Yukarıdaki dalgaların kaç tanesi sadece enine dalgalar diye sormuş. Arkadaşım dalgalar ikiye ayrılıyordu. Enine ve boyuna dalgalar olmak üzere. Enine dalgalarım titreşim yönüyle, hatta şöyle birazcık belirtelim. Ee, neydi enine dalga dediğim? Dalganın yukarı aşağı yönde titreşim yapıyorsun. Ama hareket doğrultun sağ tarafa doğruydu. İşte arasındaki açın hareket doğrultunla titreşim yönü arasındaki açın doksan derece ise ben buna ne diyorum? Enine dalga diyordum. O zaman hem enine hem boyunalarım vardı ama elektromanyetik dalgalarım sadece E harfinden aklına gelsin her zaman enine dalgadır bu arkadaşım. Ses dalgasıysa sadece nedir? Boyuna dalgadır. O zaman bana enine dalgaları sormuş. Deprem dalgası mekanik dalga, su dalgası mekanik dalga, ses dalgası zaten tek başına boyuna dalga. Yay dalgası hem enine hem boyuna, deprem su da öyle. Ama X ışınları, radyo dalgaları ve mikrodalgalar arkadaşım iki tanesi nedir? Enine dalga olacaktır. Ardışık dört dalga tepesi arası uzaklık otuz santimetredir. Buna göre dalga boyu kaç santimetredir demiş. Sevgili arkadaşım bakın. Burada kullanmamız gereken bağıntımız nedir? V eşittir lambda çarpı frekans benim hız denklemimdi. Fakat burada dört dalga tepesi arası uzaklık otuz santimetre deyip de gelip otuzu dörde bölme dalga boyunu bulmak için. Bak arkadaşım şu şekilde yorumlayacaksın sen bunu. Toplamda dört tane ardışık dalga tepesi çizmen lazım. Çizdim. Zaten pratiğini söyleyeceğim. Şimdi burada neye ihtiyacım var? Bu arasındaki mesafen diyor bana otuz santimetredir diyor. Ama kaç tane dalga boyu var burada aslında? üç tane dalga boyum var. Demek ki senin her bir aralığın aslında ne oluyormuş? on santimetre olacakmış diyeceğim. Peki hemen şurayı da düzenleyelim. Hop on santimetre. Yani toplam uzunluğun senin aslında hop otuz santimetreymiş. Şimdi bunu nasıl yaparız? Diyeceğiz ki n eksi bir çarpı lambda. Neyi verecek arkadaşım bana? Aradaki bu mesafeyi vermiş olacak. E bakıyorum kaç dalga tepesi var? dört taneydi. dört eksi birden buraya dört yazarsam üç çarpı lambda otuza eşitse lambda dediğim kaçmış? on santimetreymiş diyeceğim. O zaman devam ediyorum. Aa, zaten bana neyi sormuş? Buna göre e, dalga boyu kaç santimetredir diye sormuş. Evet, cevabımız buraya tam denk getirememişiz. Hemen şöyle hatta birazcık küçültelim. Onumuzu görelim arkadaşlar. Şöyle birazcık daha küçültelim. Evet, tam burada onumuz dışarılarda kalmış. Cevabımız Edirne.
Eşit bölmeler, bölmelere ayrılmış düzlemde K L M dalgaların şekildeki gibi verilmiş ve yargılarından bana hangileri doğrudur diye soruyor değerli arkadaşım. Bak şimdi bakalım buralara ne diyecek bize. Birincisine bakıyoruz. Dalgaların genlikleri eşittir. Genlik dediğimiz neydi? Referans sisteminden yani denge noktasından çizmiş olduğum yüksekliklerim. Bak artı E eksi Y ekseni arasındaki mesafem. E bir birim, bir birim, e buna geliyorum bir birim. O zaman evet genliklerim neymiş arkadaşım? Eşitmiş. Sakın arkadaşım toplu şekilde şuradan alıverme. Beni heyecanlandırma. Hata yaptırır sana. Peki. İkinci öncülümüze bakıyoruz. İkinci öncülümüze demiş ki bize K eşittir lambda K eşittir lambda L. Yani dalga boyları eşit ki onları soruyor. Yani K ve L'ninki eşit miymiş diye bakıyorum. Bakıyorum arkadaşım. Önce dalga boyu dediğimiz neydi? Bak bu kare düzlemleri gerekirse kendin uzatacaksın. Bu şekilde bir dalgam gelmiş, yoluna devam etmiş. Bak bir şey göstereceğim. Şu aradaki mesafem iki birimse bir genişliğin, emin ol diğeri de nedir arkadaşım? iki birimdir. Yani direkt iki katını alırsan bu dalganın buradan başlayıp da tekrar bu şekilde tek başlayacağı noktaya geldiği aradaki mesafem ne kadarmış benim? dört birim. O zaman taktiği kullanıyoruz. Burası iki birimse aradaki genişliğim, çünkü referanstan aşağı inmişim. Demek ki bir iki birim de burada var. Demek ki bunun da dalga boyu dörtmüş. Onu da bulmuş oldum. M'ye bakıyorum. E zaten M'yi direkt oluşturmuşuz. Bak buradaymışım direkt. İstersen tek bir tanesini alarak da şu şekilde bir birimsem, o zaman iki katını alırsam iki birim dalga boyumu da bulmuş olurum. O zaman evet K L birbirine eşitmiş ama M'ninki ne oldu arkadaşım? Daha küçük oldu. Dalgaların frekansları eşitse K L eşit, yani şunu söylemiş arkadaşım. V eşittir lambda çarpı frekans. Bana diyor bunu yorumla arkadaşım. Dalgaların frekansları eşitse, evet eşitse hızla dalga boyu doğru orantılı. K L eşitse birbirlerine, M en küçükse senin hızın da arkadaşım aynısını alacaktır. O zaman cevabımız neymiş? Edirne. Yayılma doğrultusu şekildeki gibi ok yönünde olan türdeş bir yayda oluşturulan atma duvara doğru ilerlemektedir. Atma üzerindeki X, Y ve Z noktalarının titreşim yönleri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi arkadaşım bunu nasıl yapacağım? Bir birim, bak pratiktir. Hemen bir birim sağ tarafa mı hareket ediyorum? Evet, şu şekilde bir birim getir, şu şekilde çiz ve dalganı devam ettir arkadaşım. Bak çizmiş olduk. Şimdi bana demiş ki bu arkadaşımın hani e, titreşim yönleri ne tarafa diye sormuş. O zaman benim ana dalgam kim? Mavi dalga. Ben mavi dalgadan sonradan çizmiş olduğum dalgaya ne yapıyorum arkadaşım? Çizmiş oluyorum. Bak X, yani ok çiziyorum. X aşağıya doğruyken Z ne tarafa doğru oldu? Yukarı yönde oldu. Güzel. Peki Y? Kardeşim Y senin, bak buradaki okunu çizsen dahi aslında bu nereden geçiyor? Tam şu şekilde birazcık daha birimsel olarak şöyle değiştirelim.
E, şey çevirelim. Y kesinlikle arkadaşım titreşimsiz olur. Yani sen Y'de bunun hareket etmediğini görürsün. Dengede olduğunu görürsün. O yüzden nedir cevabımız? Edirne. Yani tam üst noktalarda. Yani buraya bir kurdayla bağladın. Kurdayla bağladığın zaman dalga ileri geri hareket ettiği zaman sen sakın kesinlikle Y'de bir yön oluşturmamış olursun arkadaşım. Türdeş bir yaya uygulanan düşey kuvvet elli Newton, yani türdeş bir yay varmış elimde. Bu yaya uygulanan, şöyle çizelim, kuvvet elli Newton'luk kuvvetmiş. Yatay eksen boyunca ilerleyen atmanın üzerinde bulunduğu yayın bir metresinin kütlesi iki kilogrammış. Yani bu yayım bir metrelik bir yayken iki kilogramlıkta neye sahipmişim? Bir e, ağırlığa, şey, kütleye sahipmişim. Türdeş yayda ilerleyen atmanın hızı kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşım bunu nasıl yapabilirsin? V kare eşittir. Ne diyeceksin arkadaşım? Film diye kodla. Bak film. F dediğim ne? Uygulanan kuvvet. E ne kadarlık kuvvet uygulamışım? elli Newton'luk kuvvet uygulamışım. Kaç metrelik ipe uygulamışım? L ipin uzunluğu demektir arkadaşım. bir metrelik ipe. E bölüyorum. Benim burada iki kilogrammış kütlem. Tamam. elli ikiye böldüm yirmi beş. Demek ki V kare dediğim yirmi beş ise eğer benim için metre bölü saniye ise o zaman V dediğim, hatta buralar ne olacak arkadaşım? Metre kare bölü saniye kare. V dediğim arkadaşım ne yapacak? Kök içinden alırsam dışarıya, aha bir V'yi çizemedik. Ne oldu? beş metre bölü saniyelik bir şöyle kök içine aldım. Hıza sahip olmuş oldun diyeceğiz. O zaman cevabımız neymiş? Edirne. Kalınlıkları aynı özdeş ve türdeş yaylarda oluşturulan X, Y, Z atmaları şekildeki gibidir. X atmanın enerjisi E X, Y'ninki E Y, Z'ninki E Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Değerli arkadaşım, genlikler bana neyi verirdi? Enerjiyi verirdi. O zaman ben buna baktığım zaman en büyük genlik kime ait? Z atmasına dört R. O zaman demek ki en büyük genliğim Z'de ise en büyük enerjiyi bu. Arkasından iki R ile E X atması, arkasından da kim taşıyor arkadaşım enerjiyi? En küçük Y'ymiş. O zaman bana demiş ki cevabıma bakalım, Z X Y demek ki benim sıralamam olacak. Genlik arkadaşım bakın bir kavram algısı vardır. Lütfen dikkat et. Genlik hiçbir şeye bağlı değildir gibi bir algıya düşmeyin. Genlik sorunun gelişine göre ne yapabilir? Değişiklik gösterebilir. Şekildeki K, L ve M atmaları türdeş yerlerde ilerlemektedir. K ve M atmaları sabit uçtan, K ve M tamam, L ise serbest uçtan yansıma yapıyor. Aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye sormuş. Arkadaşım bir kere sabit uçtan geliyorsam bu arkadaşım kesinlikle ne olacak?
Yön değiştirecek ve baş aşağı bir yönde gitmeye başlayacak ve oku ya sağ tarafa olmak zorunda. O zaman bakıyorum baş yukarı olanları ne yaptı arkadaşım? Elemiş oldum. Geldim. L de sabit uçtan şey, L ise serbest uçtan yansıyacakmış. O zaman L serbest uçtan yansıttıktan sonra bu geri döndüğü zaman yine aynı yönde ilerleyeceği için L'm kesinlikle baş aşağı olmak zorunda. O zaman L'de baş yukarı olanları da elemiş oldum. O zaman geliyorum hemen M'ye baktım. M de çarptıktan sonra sabit uçta yine baş aşağı yani yön değiştireceği için arkadaşım bu yönde olacak. O zaman cevabımı zaten görmüş oldum. A şıkkıymış. Yani sabit uçtan gelen bir atma baş yukarı ise baş aşağı, baş aşağı ise baş yukarı yön değiştirirken serbest uçta kesinlikle yön değiştirme yoktur. Türdeş K yayından gelen atma şekildeki gibidir. L yayında türdeş olduğuna göre K yayından yansıyan e, ve L yayından iletilen atma nasıl olabilir demiş ve L yayı daha kalınmış. Yani arkadaşım şunu demiş. Zaten şu parantez için püf nokta vermese e, yavrum ey ne uğraşırız. E, hemen geldim buraya bakıyorum. Ağır bir yaymış burası. Yani kalın bir yaymış. Burası ise ince bir yay, yani daha hafif bir yay. Demek ki aslında bana şunu söylüyor. Ben tam şuraya geldiğim zaman bu arkadaşım diyor sabit uçmuş gibi davranacak diyor. O zaman ben baş aşağı bir atmam geliyorsa arkadaşım bu arkadaşı yaya, ağır yaya çarptıktan sonra sabit uçmuş gibi hareket edip yani baş yukarı dönme meydana getirmiş olacak. O zaman ben burada aslında şöyle az daha genişten alalım arkadaşım. Baş yukarı bir şekilde gitmeye başlayacağım. Peki bir miktar atmamsa ne olacak? İletilmiş olacak. O zaman bir miktar atmam da ne yaptı? Sağ tarafa doğru iletilmiş olacak. O zaman bir kere zaten şu, bu, o, ya pardon E olmadı. C ve D gitti. Sönümleme gözlemleyemem. Atmam zaten kesinlikle yön değiştirmek zorunda. O zaman geldim iletilen atmaya baktığım zamansa gelen atmayla iletilen atma daima aynı yönlüdür. O zaman A şıkkını da eledim. Gitti. Evet, B olabilir. Zaten E şıkkımı da eledim. Bu da yukarı dönmüş. O zaman cevabımız neymiş? B şıkkı. Türdeş yayda ok yönünde yayılan atma eş bölmelerden oluşmuş kare düzlemde ilerlemektedir. Atma bir saniyede bir bölme ilerlediğine göre sekiz saniye sonraki görüntüsü nasıl oluşur demiş. Şimdi arkadaşım şuraya ben A noktası diyeyim. Şuraya B noktası diyeyim. A'dan başladım. A'dan buraya geldiği zaman bir saniyede buraya gelecekmiş. Geldim. İkinci saniyede buradayım. Geri döndüm. Üçüncü saniyede buradayım. Yani bir, iki, üç. Sonra buraya geldim dört. Şuraya geldim beş, altı. Sonra bir daha geri döndüm arkadaşım. yedi ve sekizinci saniyede, hatta şöyle güzel yapalım arkadaşım. sekizinci saniyede şuradaymışım. A noktası.
Şimdi o zaman yönüne bakmam lazım aslında benim. Bu arkadaş tam ikinci saniyede buraya geldiği zaman yön değiştirecek. Çünkü sabit uçsun, bu yönde gitmeye devam edeceksin. İlerledim geldim. altıncı saniyede tam buraya geldiğim zaman bu atmam geri tekrar dönecek. Ama serbest uç olduğum için başladığım noktada geri dönmüş olacağım. Yani yedinci saniyede yine buradayım. sekizinci saniyeye geldiğim zamansa arkadaşım bir birim daha sola kayacağım için hadi şuraları temizleyelim güzel gözüksün. Yine aslında başladığı noktaya bak ne olmuş oldu? Ters yönde gelmiş oldu. Bana bunu soruyor. Bir birim uzakta olmam lazım. Bir birim uzakta olan ikisi var ama baş aşağı olacağım için cevabımız neymiş? Bursa. Bir dalga kaynağı periyodik olarak bir dakikada altmış dalga üretiyormuş. Yani aslında altmış, o ne güzel yazdık. altmış <clears throat> altmış saniyede altmış dalga üretiyorsan sen arkadaşım bir saniyede kaç dalga üretmiş olacaksın? Tabii ki bir dalga üretmiş olacaksın. O zaman bana aslında şu tüyoyu veriyor. Frekans dediğimiz neydi arkadaşım? Bir saniyedeki titreşim hareketim. O zaman demek ki bu arkadaşın dalganın frekansı ne kadarmış? Bak bir dalga bir saniye şeklinde gidiyorsan o zaman burası neymiş benim için? birmiş. Hatta şöyle gidelim. Bir dalgayı bir saniyede oluşturuyorsam periyodum birmiş. E, periyodum bir ise frekansım nedir arkadaşım? birdir. O zaman dalganın frekansı bir ise dalganın periyodu bir bölü iki olamaz. Dalganın dalga boyu beş metre ise yani V eşittir lambda çarpı frekansı yazıyorsun. E, dalganın dalga boyu beş metre ise hızı nedir diye sormuş. E, frekansın bir ise sen ne yapıyorsun arkadaşım? beş metre bölü saniyelik bir hıza sahip olmuş olacaksın. Cevabımız neymiş? Ceyhan'mış.